Bizim headline açılmış. Başkent Ankara benim, sensiz çok dar yerim. Sen bana bir evet de, bütün Ankara senin.
Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya. Ankaralı olmayanlar çıkabilir mi kasıyor?
Ama benim adım Elvan Dalton, ben gezerim balkon balkon. Gelir de koynuna girerim ama kobrayı dolarım boynuna. <laughs> Gülsene lan it. En çok babana güleceksin. Uyumayacaksın.
Benim gönlümün adeti delidir, aman aman. Hıçkırık tuttu beni, tuttu da kuruttu beni, seni gidi.
Keşke böyle bir post çekmesem ama gerçekten kendime engel olamıyorum. Ulus Cebeci, Çankaya, kardeş deriz kanka. <laughs> Bu kez tutturdum Ankara şivesi. Hiç laf yapma, kırarım.
Seviyorum dedi sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah.
Başkent Ankara benim, sensiz çok dar yerim. Sen bana bir evet de, bütün Ankara senin.
Biz çok farklıyız ne de olsa Ankaralıyız, saldır. Ankaralıyız, delikanlıyız, kaçık çalarız. Bar pavyon disko fark etmez, salla oynarız.
Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı, vah vah vah.
Sarı taksi boyandı, gelip de kapıma dayandı. Tam kavuşacağımız zaman zalımda anası uyandı. Ana benim adım Alvan Dalton, ben gezerim balkon balkon. Gelip de koynuna girerim ama kobra dolarım.
Ne paşasın ne kralı, olsa da bahtı karalı. Bu alemin tek kralı, bir tek sensin Ankaralı.
Ben Almanya'dan geldim, Acun abi rap yapacağım.
Ey, aa, sokaktayım ve elimde sallama, sebebi belli değil mi? Her gece kavga var diyorum ve hepsi de karmadan rakip seçilir lan. Mekanımız Ankara. Aa.
İçimden acayip şekilde oynamak geldi.
Sen sevmeyi bilmiyorsun.
Deli deli, ondan kaybediyorsun beni beni. Bu filmin sonu hüsran belli.
Akıl yok ki başta, ne işim var aşkta? Aşkın kabahati yok, sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah.
Şu af bir çıksın baba. E otuz yapacağım. Dört tane performa jant. Kırmızı ışıklarda bile yan yan duracağım. Jantlar gözüksün. Aykün baba. Bap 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 bap. Baba merhaba. E otuza biner yan yan gider. Saygılar.
Kardeş pek bir seviyoruz. Kızları dura dura iç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledim mi uçurur.